Внимание по Первому каналу, пуск!
Rusya'nın NATO'nun genişlemesine karşı Ukrayna'ya başlattığı harekat ikinci yılını doldurdu. Rus ordusu Ukrayna sahasında ilerleyişini sürdürüyor. Ukrayna 2 yılda ABD ve Avrupa Birliği'nden önemli miktarda askeri ve finansal destek aldı. Kiev Dünya Ekonomisi Enstitüsü'ne göre bu desteğin toplamı yaklaşık 165 milyar dolar. Batı'nın sağladığı tanklar, hava savunma sistemleri ve uzun menzilli toplara rağmen Ukrayna Rusya karşısında mevzi kaybetmeye devam ediyor. Rus ordusu son olarak Donetsk'in kilit kenti Avdiyivka'da kontrolü sağlayarak Ukrayna'ya ağır bir darbe indirdi. Avdiyivka, Ukrayna için Mayıs ayında Bahmut'un düşmesinden sonraki en ciddi kayıp oldu. NATO askerleri paralı asker kisvesi altında Ukrayna cephesinde Rus ordusuyla çarpışıyor. Sahadaki Rus generaller NATO subaylarının paralı asker kılığında Batı'dan verilen silahlı sistemlerini idare ettiklerini belirtiyor.
Выстрел!
Rusya Savunma Bakanı Şoygu, Aralık 2023'te yaptığı bir konuşmada savaşın başladığı Şubat 2022'den bu yana 5000'den fazla yabancı savaşçının öldürüldüğünü ve bunların arasında 1427 Polonya, 466 ABD ve 344 İngiltere vatandaşının bulunduğunu açıklamıştı. Öte yandan İsrail-Filistin savaşı başta olmak üzere küresel siyasette yaşanan gelişmelerle birlikte Avrupa ülkeleri Ukrayna'ya daha ne kadar süre destek olabileceklerini tartışıyor. Avrupa'dan yardım akışı azalırken ABD Kongresi Joe Biden'ın Ukrayna'ya 60 milyar dolarlık yeni bir yardım paketini onaylamakta isteksiz. Kiev'in bitmeyen istekleri karşısında hem ABD hem de Avrupa halklarından hükümetlere tepkiler yükseliyor.